Bakın ben Chapter 2'yi zar zor olsa da anahtarı almak için onun ses kayıtlarını dinlemem lazımmış. Daha yeni öğrendim ben de bunu. Abi geri döndüm diyor ya. Arkadaşlar yürüyoruz yürüyoruz. Şuraya Efe mi alsam acaba? Yok be, 5 kilo sürer.
Goofy, Goofy.
Neyse arkadaşlar, yürüyelim. DC yazıyordu. Dedim ki ya ben ne yaptım? Ah. Abi yukarı.
Ne oluyor lan? Oyunun bozuldu. Ha, ikinci bölüm.
Evet. Seni orada bıraktım. Aa, nerede bu? Aa piçi. Allah be. Nerede? Tamam. İşte yerine geldim çocuk adam. Ah, yaptım. Ulan oğlum çapkayı ver, çapkayı ver, çapkayı ver. Arkadaşlar mükemmel. Chapter 2 biter. Tofaş Tofaş Efe'yi kimse yenemez. YouTube dedim mi her şey çok güzel. Arkadaşlar ya 2 dakikalık video sürer belki ya da 4-5 dakikalık sürebilir. Şimdi onu çevireceğim. Ben biraz kaçacağım. Oo, Chapter 3'e geçeceğim. Chapter 3 yaptık zaten. Videosunu çektim ama YouTube'a atmadım. Hemen sildim. 50 dakika sürdü neredeyse ya. Dedim silin şuna bırakayım ya. Bir işime yaramayacak.
Okay, that should do it.
Küfür etmek istemedim. Size küfür etmek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar Sammy Office. Return to Sammy Office. Diyor ki şuraya git diyor. Zaten kırmıştık bunu. Evet, kapı açılmış. Bunu kırıl yapalım arkadaşlar. Buraya bir şey yapmak istiyorum. Şimdi alalım. Hayır ya, baltamız. Neyse arkadaşlar. Oyun Chapter 2 bitiyor. Ama Chapter 2 tamamen ya dur. Şuradan git diyor öyle de. Şuradan çıkacak. Gidiyoruz arkadaşlar. Aa, bir şey oldu. Bir şey kafamı da çarptı. Ulan piç benli. Seni öldürmeye geliyorum, öldürmeye. Öldürmeye oynuyorsun ben de bak. Ben de öldürmeye oynuyorsun. Öldürmeye oynuyorsun bak. Şimdi ben gel. Canavar Bendy gelecek. Chapter 1'deki Bendy gelecek. Senin kafanı bam diye yaracak oğlum. Bak ben diye söylerim seni ha. Alo ben de. Gidince ben şunu öldürürüm. Seni öldürürüm ben lan. Çalış. Tamam.
İyi yapmışsın.
Hijyenlik önemli birader.
Oğlum sen mi? Sen boku yedin ki.
Tamam yeter hocam.
Biraz da bir dakika, bu yüz bana tanıdık geliyor.
Fakir. Uçağlık yapıyorum ben şu an.
Neyse neyse neyse. Küçük koyunlarım.
Gel. Gel Gofi gel.
Ya ne diyor burada anlamadım ya.
Sen sorarsan diyeceğim eşek
Ya final diyor. Final yok, finish o ya.
Ha.
Python falan bir şeyler diyor arkadaşlar. Zaten mal birazdan bam kafasına yumruğu yiyecek, bam öldü.
E tamam iç. Sigarası yok koklatıyor.
Şu simsiyah biri.
Bana şekil yapıyor.
5 chapter 5'i oynayabilseydim keşke ya.
Güvenli yerden ayrılın.
Of ya.
He, çıkıyoruz buradan.
Arkadaş ya.
Efe, ben gidiyorum birader, hakkını helal. Nereye gidiyorsun lan? Sen de mi geliyorsun lan?
Neyse arkadaşlar.
Bunu göndersen bu sana koşuyor.
Biz oyunumuza dönelim. Hadi siktir lan. Bye bye çocuk adam. Sen öleceksin birazdan çocuk adam. Çocuk adam izleyin, sesi duyun.
Hoş geldin ha. Hoş.
Şu gerilim müziğini duyuyor musunuz?
He.
Gerilim müziği benden gelmez size.
Ne bak oğlum bu ona? Hoş.
Ve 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 ve.
Üstünü okuyamıyorum çok ya.
Kafana ben yumruğu. Ben de şimdi senin ağzına kodu. Sıra ben ne? Sıra bende mi?
Ee?
Aha bak. Demon yani Bendy.
Lan saklanmış herhalde.
Siz duydunuz mu? Öldürüyor. Ama chapter 5'te ölecek.
Tamam biraz ışık bulalım. Sen dersin
O zaten chapter 5'te gerçek ölecek.
Bu yeter mi?
Oh! Nasıl çözüldük?
Oğlum ne oluyor lan?
Gel lan buraya.
Tamam yeter.
Karşımda duramaz oğlum. Gel gel Urfalı bir daha gel.
Birader.
Urfalı'yı zaten öldürdük en son, hadi. Hayırlı işler. Burası da haram zıkkım olabilir arkadaşlar.
Allah korkunç bir adam burada bana geliyor.
O şuradan Meşin gece 14 chapter 3'te göreceğiz. Şunu kıralım ki.
Allah Allah. Neler neler var.
Ben de göreceğiz birazdan abi. Şimdi ben de birazdan çıkacak.
Emin onu sana yakalayınca valla bırakırım onu senin kendine daha basılırsın.
Hadi bismillah. Ah! Hayır!
İşte korkmuyor ha. Bunu
Ağzına vurdum. Koş! Koş! Koş!
Oğlum korkuyorum işte ne korkuyorum.
Koş! Koş! Ağzına vurayım, kaç. Ben öleceğiz şuradan. Çünkü başka bölüm mü var ama? Evet, çok güzel yerleşler. Durmuyor şuradan. Yok abi, buradan da değilmiş. Buradanmış, koş.
Korkuyorum.
Koş arkadaş. Yanlış. Koş. Kapat kapat. Bitti.
Gidelim gidelim. Ay, şuradan geliyordu. O da lan. Bu ne? Bu ne oğlum, çorba geldi. Hadi hayırlı işler. Kim geldi yine? Hadi bakalım. Hadi bismillah. Ne oluyor? Chapter 2 son. Arkadaşlar, Chapter 2'nin tamamını da çekeceğim. Aa, Chapter Boris. Yani Goofy diyeceğim ben ona ya. Çaldı gibi söylemeyin. Çünkü ben Goofy'yi sadece DC'den duydum. Yok şöyledir, yok böyledir. Yalan hiç söylemeyin. Arkadaşlar, biz buradan başlamıştık. Oo! Şimdi arkadaşlar, son görevde kalp vardı, tamam mı? Sonra böyle işte bir tane şırıngamız vardı. Onunla bir şeyler yapıyorduk. Şişmiş kişiyi yapıyorduk. Sonra niye çıkış bu, neyse. İşte arkadaşlar, şarkı koymuyorum, şarkı ben söylüyorum. Çünkü hiçbir şarkım yok. Neyse. Tofaş Tofaş Efe'yi kimse yenemez. Gelecek bölümler için. Hadi arkadaş gel bölümlere. Bu arkadaşlar. Hadi arkadaş gel diğer bölümlere. Diğer bölümlerde gözükme hiç kimseye. Çünkü herkes seni görürse Boris konuş hadi benimle. Arkadaş, bunu ilk Chapter 2'de görmedik mi biz? Boris, sen gidip oradan mı aldın ki bunu? Boris. Chapter 2 son.